Evet, filmlerimizi izledik. Şimdi yönetmenlerimiz bizimle birlikte Çağıl Bocut ve Serhat Karaaslan. Öncelikle hoş geldiniz ikiniz de.
Merhabalar, hoş bulduk.
Burada sizi görmek bizim için çok büyük mutluluk ve onur aslında. Seyircimiz de var. Siz başta ilk önce filmlerinizle ilgili neler söylemek istersiniz? Bir ön sözle başlayabiliriz. Sonrasında da sorular da olacaktır eminim. O şekilde devam edebiliriz.
Tamam, tabii başlayayım mı? Ha.
Sen buyur.
Öncelikle çok teşekkürler davetiniz için de. Burada olmak da güzel. Biz de İzmirliyiz çünkü böyle tekrar seve seve geldik. Ben bu filmi Sardunya diye bir uzun metrajın ardından gerçekleştirdim. Sardunya biraz daha böyle bir aile draması ve işte daha ağır konulara odaklanıyordu. O yüzden onun tam tersi hani kısa filmde biraz daha hafif ve biraz daha böyle bir karikatür dilde ilerleyelim istedim. Onun üzerine bir çalışma yaptık. Gene biraz böyle otobiyografik bir tarafı da var. Öyle bir şey yapmak istedik biz de.
Siz de devam edebilirsiniz Serhat Bey.
Ben de teşekkür ediyorum. Sesim çıkıyor mu? Duyamıyorum da buradan.
Ses.
Ses iyi mi? Ha. Ben de bir önceki filmimle de buraya gelmiştim. Yani tekrar İzmir Kısa Film Festivali'ne geldiğim için çok mutluyum. Ben de Çağıl gibi uzun metraj filmimden sonra bu filmi yaptım. Benim de birazcık uzun metraj filmin finansman arayışı böyle uzun yıllar sürdüğü için çok sıkılmıştım. Hani bir sonraki film için 5 yıl mı beklemem gerekiyor ve o 5 yılın sonunda da bir belirsizlik olacağını bilmek birazcık can sıkıcı ve böyle umutsuz bir şekilde çalışmak istemiyordum ve bir kısa film yapmak istedim. Bu hikaye de çok kısa film formatına uygun bir hikayeydi. Benim de otobiyografik bir hikaye. <laughs> Benim başımdan geçen bir hikaye ama işte gerçek hikaye çok daha basit. Hani böyle olmadı. Hani odaya girmediler, kırmadılar en azından kapıları. Sadece bizi otelden attılar.
En azından onu hissettiriyorlar insana yani. Bunun gerçekleşebileceğini biliyorsunuz sonuçta.
Yani filmi izleyen birçok kişiden benim de başımdan böyle bir şey geçti. Biz de otele alınmadık ya da işte atıldık gibi şeyler duydum aslında. Hani bu da Türkiye'nin gerçeği. Çok fazla yaşanıyor herhalde böyle şeyler halen günümüzde de.
Aslında çok güzel de bir cümle var bununla ilgili. Siz de röportajınızda bahsediyorsunuz. Fransa'da bir gazetenin iki genç sevişmek istiyor ve Türkiye onlara savaş açıyor diye. Çok da güzel bir şey aslında dediğiniz gibi.
Evet, <laughs> evet. Ben de sevmiştim onu.
Dediğiniz gibi ikiniz de aslında uzun metrajdan sonra kısa projede de ortaya çıkartmış iki yönetmensiniz. Bizim ülkemizde aslında bu bir lig düşmek, bir farklı bir şey olarak bakılıyor. Yani bir uzun metraj yönetmeni sanki kısaya dönerse artık başarısızmış gibi algılanıyor.
Hı hı. Hı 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 hı.
Siz uzun ve kısa arasındaki bu farkı nasıl değerlendiriyorsunuz? Mesela sizin de söylediğiniz gibi bu hikaye daha çok kısaymış. Yani hikaye ne getirirse aslında o formatı seçilmesi doğru olan.
Hı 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 hı.
Siz ne düşünüyorsunuz kısa ve uzun arasında?
Ya biraz şey klişe bir örnek vardır aslında. Bu hani şiirle romanın arasındaki fark gibi. Yani romanın olması ne şiiri değersiz kılıyor ya da şiirin olması romanı değiştirmiyor yani. Biraz ona benzetiyorum ben. Kısa farklı bir form. Bir şeyi kısa sürede anlatmak daha zor bence. Ve başka avantajları da var. Evet, diğerine göre daha hızlı prodüksiyonu gerçekleşebiliyor. Bende de benzer kaygılar var. Şimdi tekrardan bir filme başlamak demek en iyi ihtimalle 4-5 yıl onun üzerine bir efor sarf etmek demek. Ama bir yandan da yaratıcı bir şeyler de yapmak istiyoruz. Hikaye anlatmak istiyoruz. Onun için iyi bir aracı form oluyor. Bir de kısa, yani sanki bana şey gibi de geliyor. Onun da çok farklı bir değeri de var açıkçası. Yani o kısa sürede bir seyirciye bir şey iletebildiğiniz zaman daha etkileyici de olabiliyor kalıcılık anlamında. O yüzden ben ikisini farklı tutuyorum.
Çağla'ya katılıyorum. <laughs> Çok güzel özetledi. <laughs> Söyleyecek fazla bir şey yok.
<laughs> Aynısını diyor.
Yani ben birazcık hikaye anlatma gibi görüyorum. Yani çok ayıramıyorum. Çünkü kısa film yazdığımda da yine böyle başlayan, bir şekilde gelişen ve biten bir hikaye anlatıyorum. Aslında 90-100 dakika değil de işte 15 dakikada, 20 dakikada o hikayeyi anlatıyorum. İşte bu hikayeyi çalıştığım zaman mesela senaryo sürecinde de hani bunu uzun yapmayı düşünür müsün diyenler oldu. Çünkü öyle bir...
Öyle bir havası var ama evet yani dediğim.
Evet, sonra biz ilk kurgu şeyini yaptığımızda 40 dakikaydı ve izlettiriyordu yani. Hani böyle ya o şekilde de olurdu film ve şey dedik yani hani aslında biraz daha zorlasak <laughs> bir uzun olurmuş gibi.
İki sahne daha çeksek.
Ama işte Çağla'nın dediği gibi yani hani işte hani en iyi belki şey işte öykü ve roman gibi ya da şiir ve işte roman gibi belki hani bu ikisini böyle tanımlayan güzel bir karşılaştırma bence de. İkisinin de kendine göre çok farklı yanları da var ama yine de hani kısa prodüksiyon açısından bir sürü avantaj getiriyor ama bir yandan da onu ilginç, izlenebilir ve daha enteresan kılmak da daha fazla şeyi de çaba da sarf ettiriyor olabilir. Yani hani uzun filmde size daha fazla zaman tanınıyor. Yani izleyici size daha fazla şans veriyor olabilir. Kısa filmde öyle değil aslında. Yani hani biraz daha o yüzden mesela çok fazla kısa film ve yapılır ve çok azı böyle öne çıkar. Hani birkaçı böyle birdenbire şey olur. Hani bu da birazcık kısanın hani bilmiyorum hani çok böyle edebiyatla ilgim fazla da yok. Yani bir okuyucudan öte değilim ama hani şiiri çok bilmem ama mesela hep şey derler ya şiir çok zordur. Hani size ya gelir ya gelmez yani <laughs> bilmiyorum belki çok böyle zorlaştırmak anlamda söylemiyorum ama belki hani bu anlamda böyle bir farktan bahsedilebilir.
Sizin filminizin distribütörü Lights On sanırım değil mi? Yani bu peki bağ nasıl kuruldu?
Evet.
Bizim festivalimizde de 5'e yakın Lights On tarafından dağıtılan film var. Sizin dahiliniz nasıl oldu? Ondan da bahsedebilir misiniz?
Biz filmi bitirdikten sonra post prodüksiyondayken daha işte birkaç aklımızda böyle birkaç dağıtımcı vardı, kısa film dağıtımcısı.
Üç kişiyle görüştük. Yani Lights On bir şekilde karşılıklı uyuştuk yani hani böyle hani hem böyle iyi şeyler duymuştuk onlarla ilgili. Onlar da filmi sevdiler. Biz de hani görüşünce hani bu film için doğru bir strateji beraber yapabileceğimize inandık ve çalışmaya başladık.
Harika. Çağıl Bey, peki sizin prodüksiyon süreciniz nasıl oldu? Ondan da biraz bahsedebilir misiniz?
Bayağı hızlı oldu. <laughs> Tek plan olduğu için. Bizim aslında yani kendi evimizde çektik. Ufak bir ekibimiz vardı. Şey çok zorladı bize. Tek plan olunca 8 oyuncu, 4 çocuk. Ya bir daha o topa <laughs> girmem herhalde. Dersimi aldım birazcık, aynen.
Ders olmuş.
O kısmı zor oldu. Oyuncular aslında İzmir'dendi. Yani oyuncu da değillerdi. Yani böyle bir tanıdık gibi bir şeyden oldu. Başrol oyuncumuz Derya, hani benim tanıdığım, sevdiğim de bir arkadaşım, iyi bir oyuncu. Sürekli şeyi yapmak zorunda kaldık. Yani 14 dakika boyunca kamera evin içinde gezindiği için ufacık bir hata olduğunda kesmek durumunda kalıyorduk. İşte çocuklar kameraya bakıyor, işte başka bir şey ters gidiyor falan. O da çok tekrar almamıza neden oldu. 68. tekrardı bu yani. 68 tekrardan. Ondan sonra zaten bıraktık. <laughs> Tamam dedik. Hani bundan iyi olmaz. O anlamda biraz şeyi zorladı. Post prodüksiyon kısmı zaten bizim şirketimiz bu tarz çalışmalar da yapıyor. Reklam belgeseller de yapıyoruz. Oradan bir kondisyonumuz var. O kısmı nispeten hızlı çıktı.
Peki festival yolculukları da var bu filmlerin. Hem sizin uzun metrajınızın da bir festival yolculuğu oldu. O festival yolculuklarınızdan da biraz bahsedebilir misiniz ikiniz de?
Tabii istersen.
Yani <clears throat> bu filmin birazcık böyle şey şansı oldu. Yani Sundance'le başladığımız için işte festivallerin kendileri de bize ulaştı. O birazcık daha görünürlüğünü arttırdı. Önceki filmden de böyle birazcık tanıdığım insanlar oldu. Yani programcılar, hani film bittiği zaman işte yeni filmin bu, bir izler misiniz? O da bir şey oldu işte. Yani insanlar izledikten sonra bir yerlere davet etmiş oldular. Bu filmin yani benim bir önceki kısa filmim de aslında fena dolaşmadı dünyada. Hani birçok yerde gösterildi. Ama bunun yolculuğu çok acayip. Yani hiç beklediğimizin kat be kat üstünde. Yani hani böyle artık ben takip bile etmiyorum gerçekten. Hani umarım <laughs> her film yapanın başına gelir. Çok fazla yerde gösterildi. Çok yani böyle dünyanın her yerine gidiyor ve bir şekilde oradan size zaman zaman seyirciler de ulaşıyor. Filmle ilgili bir şeyler de yazıyor. Bu da hani iyi ki bu filmi yaptım <laughs> dedirtiyor insana.
Ki yapmışsınız ikiniz de bu filmi ki burada
Teşekkürler.
Evet.
izleyebiliyoruz.
Bu aslında benim doktora bitirme projem bu film. Ve böyle şey gibi düşünmemiştik. Festivallere göndeririz gibi bir şeyimiz de. Yani öyle bir stratejiyle yaklaşmamıştım.
Sonrasında Uğur diye bir arkadaşımız var. Bizim festival direktörümüz. Burada da gelecek galiba konuşması var. Sardunya filmimize bakıyor. Ona izlettim. O dedi ben beğendim ve bunu da şey yapmak isterim. Yani benden iki taraftan da şey geldi. Sonra da beklediğimizden iyi çıktı gerçekten. Yani böyle bir Tirana'ya gitti, Cottbus'a gitti, Wiesbaden'a gitti. Ve biz biraz daha acaba yerel mizahta mı kalıyoruz diye düşünürken Cottbus'ta Alman seyirciyle izledik ve güzel tepkiler aldık oradan. Türkiye'de de aynı şekilde festivallerle paylaştık ve tabii ki hem motive edici bir tarafı oluyor bunun, hem de çok geliştirici. Yani gösterildikçe eleştiri alıyorsunuz. Eleştiri aldıkça bir sonraki işinizde biraz daha iyi bir şeyler yapma şansını elde edebiliyorsunuz. O anlamda böyle bir festival yolculuğu oldu.
Sardunya'dan da bahsedebilirsiniz biraz.
Tabii. Demin bahsettiğimiz gibi uzun metraj dediğimiz zaman 5 yıllık bir yolculuk oluyor. O yüzden böyle bir meselesini anlatırken de bir kısa film kadar kolay olmuyor. İşte senaryo sürecinden sonra çekimlerini gerçekleştirdik. Bizim şöyle bir dezavantajımız oldu. Tam festivallere göndereceğimiz sırada pandemi ortaya çıktı. O anlamda birazcık zorlandık. Ama şeyden mutluyuz yani gittiği yerlerden hep ödülle döndü. O anlamda işte İstanbul, Ankara, Cottbus'tan. Şeylere birazcık hayıflanıyoruz. Yurt dışında davet alıp gidemediğimiz yerler oldu. Senin bu kısa filmde de bu büyük ihtimal olmuştur pandemi nedeniyle.
Evet, çok azına gidebildim.
Evet. Yani seyirciyle buluştuğu zaman güzel, oradayken güzel. O anlamda biraz talihsizlik yaşadık. Hala da devam ediyor yolculuğunu.
Tebrik ederiz.
Ben festivalle ilgili bir şey eklemek <laughs> istiyorum elime fırsat geçmişken.
Tabii.
Yani yurt dışında bu kadar gösteri ve Türkiye'de festivallerin çoğu garip bir şekilde almadı. Biz de şaşırdık yani ve benim dağıtımcım da ara ara soruyordu mesela yani niye almıyorlar bu filmi?
Allah Allah.
Yani onların diğer filmlerini alıyorlar mesela. Yani o yüzden hani İzmir'de olmak güzel. Hani böyle İzmir Türkiye'nin önemli kısa film festivallerinden yani işte yani Türkiye'deki belli başlı birkaç büyük festivalde almadılar ve ben bazılarını tanıyorum ve yani ya bizim derdimiz yarışma değil.
Çok güzel.
Hani film gösterilsin yani mesela Antalya'da niye gösterilmez bu film?
Allah Allah. Çok ilginç. Evet.
İşte Adana'da niye gösterilmez? Hani sonuçta Türkiye'nin büyük festivalleri daha fazla insana ulaşsın. Hani filmi de hemen internette yayınlayıp hani insanlar izlesin diyemiyorsunuz.
Çok ilginç, evet. Hı hı.
Hani o süreç de geliyor ama daha gecikiyor. Yani bize de sonuçta en çok Türkiye'den soruyorlar. Bu filmi nasıl izleyebiliriz? Yani filmle ilgili gelişmeler oldukça insanlar da soruyor nerede izleyebiliriz? Hani işte Boğaziçi'nde de yok, Adana'da da izleyemedik, işte Antalya'da da yok. İşte İstanbul'da, İzmir'de işte yani gösterilmiş oldu. Yani çok az festivalde gösterildi.
Biz çok memnunuz sizi ve filminizi burada ağırlamaktan. Aynı zamanda uzun metraja geçmişken sizin de çok başarılı bir filminiz oldu, geçen yıllarda görülmüştür. Bununla ilgili de ilginç bir durum var sanırım. Elvira Lind'in The Letter Room'u ile ilgili. Bu konuyla da ilgili konuşmak ister misiniz?
Ya bu konuyu da zaman zaman soruyor, çok konuşmak istemiyorum. Hem böyle bir şeyle anılmak, böyle bir şeyle uğraşmak da istemiyorum. Yani bunu dışarıdan yorumlayanlar var. Hani Hani bence bunu zaman gösterir ve izleyen insanlar yani işte hakkını verecektir bu meselenin. Ben kalkıp böyle bununla ilgili hiçbir şey söylemek istemiyorum. Yani çok fazla sorulduğu halde hiç konuşmak istemedim. Hatta ben bir şey söylemişim gibi yazılanlar da bana ait olmayan şeyler de oldu. Biraz canım da sıkıldı. Filmler ortada, izleyenler onu yani karar verecektir ya da hani onlar yani zaman gösterecektir ya da o film daha şanslı, daha fazla insana ulaştığı için daha görünür oldu. Bizim film sonuçta küçük bir film, Türkiye'den bir film, hani İngilizce bir film kadar, hele Oscar'a aday olmuş bir film kadar bütün dünyada bilinen bir film değil. O kadar bilinseydi çok daha farklı olacaktı. Ki yurt dışından da böyle film eleştirmenleri de bana ulaştı, bu konuyu konuştular, buna dair yazmak da istediler. Ben dedim siz yazmak istiyorsanız yazın ama ben hiçbir yorum yapmak istemiyorum.
Anlıyorum. Takdir ediyorum sizin bu konu karşısındaki tutumunuzu da. Peki gelecekte ne var sizin için? Biraz ondan da bahsedebilir miyiz? Ne planlıyorsunuz, ne göreceğiz, nerede göreceğiz sizi?
İşte.
Ya bu filmle ilgili ilginç bir şey oldu yani hani hep uzun film olur muydu diye. Bu filmi uzun film olarak yapmam teklif edildi. Hatta ilk kez söylüyorum dijital bir platform için. Ben de ilk başta biraz temkinliydim yani anlattığım bir hikayeyi niye tekrar anlatayım yani ben başka hikayeler de anlatabilirim dedim. Sonra bir şekilde özellikle istedikleri bir proje olduğunu söylediler ve ben de bir süre düşündükten sonra bir versiyon hızlıca yazdım, bir tretman yazdım. Benim de hoşuma gitmeye başladı. Hani aynı filmin böyle başına bir şeyler koyup sonuna bir şeyler koyarak değil de daha başka bir yaklaşımla başka bir film gibi yani hani bu kısa filmdeki yapı aşağı yukarı var ama <clears throat> böyle yarı bir yol hikayesi, yarı otel gibi bir şeye falan dönüştü. Onu böyle bir çalıştım. O var yani onu düşünüyorum yani olur mu olmaz mı zaman gösterecek. Bir de kendim yeni çalışmaya başladığım bir uzun hikaye var. Bir süredir onu çalışıyorum. Bakalım zaman gösterecek. Yani sadece bizim çalışmamız ve isteğimizle olmuyor. Başka bir sürü etkene de bağlı. Bazı projeler şanslı oluyor, daha hızlı finansman buluyor. Bazıları olmuyor ve bir noktada bırakabiliyorsunuz.
Umarım fırından çıkar çıkmaz biz de izleyebiliriz bu projelerinizi. Peki siz Çağıl Bey?
<clears throat> Bende de böyle biraz her şey kaplumbağa hızında <laughs> ilerliyor. Şimdi yazmaya başlasam 5 seneye falan diye düşünüyorum. Bir şeyler yazıyorum, hazırlıyorum ama yavaş yavaş. Bir kısa film daha çekmek istiyoruz. Çağlar'la beraber geliştirdiğimiz. Yapımcım aynı zamanda abim. Seni de bir terleteyim orada. <laughs> Onun üzerine çalışmak istiyoruz. Serhat'ın da dediği gibi yani bir şey istiyorsunuz ama tabii fonlar ve şeyler, o işin o kısmı çok zaman alıyor gerçekten. İyi bir şey kondisyonunuz olması gerekiyor. Yani redlere <laughs> karşı iyi bir bağışıklık geliştirmeniz gerekiyor. Bizim işimizin parçası. Bir yandan da işte uzun bir şeyler yazmaya başladım ama çok yavaş ilerliyor şimdi.
Yani bu konuda şunu söylemek istiyorum. Hazır olduğu zaman görmek tabii ki de her zaman daha iyi olacaktır. Yavaşlığı, hızı pek önemli olmuyor bence bu durumlarda. Seyircimizden soru var mı diye bakmak istiyorum.
İstiyorum. Yani iki sorum olacak. Birincisi, filmdeki Nazlı ve Emre gibi bir otel bulma süreci olmuş film ekibi olarak. Parçalar da çok iyi birleşmiş. Yarım kaldı konuşuldu.
Duyuluyor aslında.
Evet.
Yok yok.
Siz mesela bu süreci nasıl yürüttünüz? Özellikle otel dokusu çok uyuyor ve bana şey demiştin, işte 3 ayrı yerde çekildi diye. Onu sormak istiyorum. Nasıl ilerledi? İkinci sorum da biraz oyunculukla ilgili. Erdem Şenocak'ı biz çok beğendik şey olaraktan ve ya bazı kısımları doğaçlama mıydı? Ya gerçekten senaryoda var mıydı bunlar? Onu merak ettim, onu sormak istedim.
<clears throat> Mekanla ilgili yani işin en zor kısımlarından biriydi. Benim bir önceki filmimden dolayı ya en çok canımı yakan şey mekan olmuştu. Bir hapishane filmiydi ve bir türlü bir hapishane olabilecek bir yer bulmamıştık. Ben böyle dizilerin çekildiği Beykoz Kundura'daki o uyduruk dekorlarda hiçbir şekilde çekmek istemiyordum. O konuda çok nettim. Hani gerçek bir hapishane gibi hani belki izin alınır çekilir diye düşünüyorum. Çünkü karakollara falan izin veriyorlar. Para aldıkları için, yani onlar için bir gelir olduğu için. Biz hani bu ön araştırma yaptığımızda hani çekimi bırak, hani görmek için bile izin yok. Yani bir işte sanat yönetmeniyle gidip bakalım hapishane nasıl olur gibi hiçbir şekilde izin olmadığını öğrendik. Hatta o dönemde İzmir'e de geldik. Burada böyle çekim yapılmış bazı yerler var dedi. İşte Yusuf'la çok mekan da gezdik burada. Bir tane askeri hastane vardı. Böyle hapishane olabilecek bir mekan gibi. Oralarda da izin çıkmadı. O deneyimden sonra bu filmde böyle bir şeyim vardı. Yani mekanda bir hani böyle istediğin alana kadar diretmek, bir de imkanımız vardı. Yani prodüksiyon Fransa'ydı. O imkan da yani ben hani Türkiye'de kendi imkanlarımla yapsaydım küçük bir otel bulup çekmek zorunda kalacaktım ve film asla böyle görünmeyecekti. Sonra biz mekan arama sürecinde işte mekan arayanlara tarif ediyoruz, fotoğraflar gösteriyoruz sanat yönetmeniyle beraber. İşte bir böyle bir kısa liste yaptılar. Hani işte gösterdikleri fotoğraflardan onları yönlendirmeye çalıştık. Sonra biz ziyaret ettik böyle bazı olabilecek yerleri. Hiçbir yer olmuyor yani böyle hayal ettiğimiz gibi değil. İşte Meral'le de bizim sanat yönetmenimizle de o anlamda kafamız iyi uyuştu. Ben bir yerde Meral'e şey dedim işte hani ya bu otelin resepsiyonu iyi, diğerinin koridoru iyi. Yani böyle bir yer bulsalar. Yani Meral de dedi ki biz bunları bir otel yapalım. Ben hani inanamadım yani nasıl yapılabilir? Çünkü asansörlerin yönleri bile farklı. Meral dedi ki ben odadaki dokuyu buraya taşıyacağım resepsiyona. Resepsiyondaki bazı detayları odaya taşıyacağım. Ve ben Meral'e çok güvendiğim için o zaman öyle yapalım dedim. İşte 3 ayrı oteli birleştirerek tek bir otel gibi yaptık. Odalar da zaten stüdyoda yapıldı.
Yani hani böyle ucuz bir otelde böyle oda bulamazsınız zaten. Böyle duvar kağıdı olan otel çok işte 5 yıldızlı falandır. Bu noktada da Meral beni cesaretlendirdi. Yani ben böyle işte ucuz böyle çıplak hiçbir şeyin sadece bir yatağın ve tüplü televizyonun olduğu bir otel istemiyordum. Bu hikaye de işte 5 yıldızlı bir otelde geçmiyor. Hani birazcık çok gerçeğe kalmadan filmin içinde bir gerçekçi şey kurmak istedim. İşte benim referanslarım mesela görsellik için, hani mekan için özellikle işte Barton Fink, Mystery Train, ondan sonra Paul Thomas Anderson'ın ilk filmi Hard Eight, bu filmlerde mesela onlar da böyle hani 3. sınıf otellerde geçiyor. Yani Barton Fink biraz daha farklı ama böyle duvar kağıtları hani bir daha doludur. Biraz öyle bir şey yapmak istiyorum ve Meral beni daha da cesaretlendirdi. Yani gerçekten Meral inanılmaz bir şey çıkardı burada. Hani böyle çok görmüyorlar onu. Sanat yönetmeni çok iyi olunca o iş görünmüyor. Yani böyle ben şaşırıyorum mesela. Yani önceki filmle kıyasladığım için ne kadar büyük bir şey yarattı. Yani herkes bütün bu artıyı görüntü yönetmenine yazar. Biraz dağıtmış ki olduğum gibi konuyu ama aslında orada iyi bir prodüksiyon designer'la çalışmanın da getirdiği bir avantaj vardı. Ve ortaya böyle bir şey çıkardı. Yani hani mekanla ilgili bunu söyleyebilirim. Hani şey kaygım yine vardı yani çekerken dahi ya acaba bir yerden açık verecek miyiz? Birileri anlayacak mı? İşte hani sonuçta resepsiyon Gebze'de, koridor Aksaray'da bir otelde İstanbul'da, işte diğer otel başka bir yerde Beyoğlu'nda falan. İşte kapı yönlerini konuşuyoruz böyle, işte o mekan şey yaparken işte kamera nereye kadar görebilir? İşte ben de diyorum ki ne kadar görebilecek? Bana şey soruyorlar işte böyle mekanları gezerken nereye kadar görmek istiyorsunuz? Diyorum ki nereye kadar görebilirim? <laughs> Ne kadar şansım var? Hani öyle bir deneyim oldu. Bu hem çok cesaret verdi bana hem de sonucu hani böyle mesela bizim görüntü yönetmeni de ilk geldiğinde biz mekanları hazırlamıştık. Romanya'dan geldi. Dedi ki ben hiç böyle hayal etmedim ya. Hiç Türk oteli gibi görmüyor. Yani böyle Amerikan filmlerindeki gibi. Evet dedik yani biz böyle istedik. Emin misiniz? Hani böyle bir çok kaygılandı böyle. Ama sonra adapte oldu ve anladı. Yani mesela bizi şey kararında da ikna etmeye çalıştı. Bunların ilk girdiği oteli asıl otel yapalım. Biz de Meral'le böyle özellikle ondan kaçıyorduk. Yani böyle çok süslü ve gösterişli olmasın. Hani mesela o ilk otelin böyle ahşap duvarları var falan. Yani bunun mekan şeyini böyle ballandıra ballandıra anlatıyorum. Çünkü benim için de çok ilginç bir deneyimdi. <laughs> Ondan dolayı uzatarak, keyif alarak anlatıyorum. Diğer soru da Erdem yazarken, yani ilk kez bir şey yazarken bir oyuncu aklımdaydı. Mesela bu güvenlik görevlisi fikri çıkmadan bu filmi yapmak gibi bir şey yoktu. O fikri bulduğum anda bu filmi yapma isteği oluştu ve fikir çıktığı gibi de Erdem geldi gözümün önüne. Yani çünkü Erdem'in de bir önceki filmde çalıştım ve Erdem'in yani ne kadar şey yani limitsiz bir oyuncu olduğunu bildiğim için yani bunu böyle köpürteceğini biliyordum.
Ya senaryoda yazıldı ama Erdem de kattı yani. Hani öyle detaylar katmıştır ki yani mesela en büyük şey mesela bu ağız koklama yani Erdem'in kattığı bir şey. Mesela bu tek başına onun yeteneğini gösteriyor. Yani geri kalan her şey var. İşte onu kulağından tutup böyle yatağa kadar götürmek var ama Erdem o ağız kokusunu böyle onun ağzına vererek onu öyle bir şey yapıyor ki o adamı daha da korkutucu, daha da deli bir hale getiriyor. Onun gibi böyle ufak şeyler var. Yani şu an ilk aklıma gelen en beni şaşırtan mesela çekimde ben de çok şaşırdım. O vardı. Yoksa böyle genel çerçevesi senaryoda da böyleydi yani. Hatta daha fazlası da vardı. Biz birazcık bu adam çok öne çıkınca film başka yerden kaybediyor diye biraz dengeledik yani. Yani Erdem bir de mesela işte tekrar alıyorsunuz. Her tekrarda yeni bir şeyle çıkıyor. Yani bir önceki çok iyi olsa bile sürekli gösteriyor size. Yani ben hani iyi oyuncularla çalıştığım öyle bir şansım var ama yani Erdem kadar böyle farklı bir şey sunan bir oyuncu görmedim yani. Çok enteresan bir oyuncu. Umarım siz de çalışma şansına <laughs> sahip olursunuz.
Hı hı hı. Ya şey, bir şey daha ekleyeceğim ben. Bir de şey çok lezzetli ya izlemesi. Böyle klasik bir sosyopat gibi de değil. Onun gülümseyerek oynaması bambaşka bir hava katıyor bence filme yani. Çok hoş gerçekten.
Bir de ona
Bayıla bayıla hiç sıkılmadan <laughs> tekrar tekrar izledik gerçekten yani.
eyvallah. Ya Erdem'le ilgili mesela şey örneği gösterdim yani bu No Country for Old Men'deki Javier Bardem'in hiçbir ifade olmadan bu kadar korkutucu olması ya onun gibi değil tabii ki ama mesela benim örneğim o oldu yani Erdem'e o örneği vermiştim.
Hı hı.
Ama onu vermesen de zaten hani Erdem çok göstermenizi istemiyor yani her oyuncuyla farklı bir çalışma şekli gelişiyor yani böyle ilk bir iki tekrardan sonra Erdem'le nasıl çalıştığımızın çok farkında değilim. Yani o süreç böyle bir anda birbirimizi işte artık ikinci film olduğu için daha az konuşarak anlayabiliyoruz ya ben bazen gösteriyorum. Erdem mesela gösterilmesini de istemiyor mesela. Hani bazen oyun çıkmayınca böyle kendin işte bilmiyorum sen nasıl çalışıyorsun bilmiyorum ama işte böyle göstermeye falan kalkıyorsun hani böyle kötü bir şekilde oynayarak.
Hı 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 hı.
Erdem mesela çok <laughs> Erdem daha enteresan şeylerle böyle yani gerçekten onun böyle onunla çalışma şekli böyle ilginç yani ilginç şeyler sorarak daha doğrusu sana çok şey sunuyor.
Bazen yapıyorum evet.
Sen onu almasını bileceksin yani hani ve mesela onunla olan en büyük risk şu olabilir. Çok komik olabiliyor. İnsan kendini çekimde buna kaptırıp şey yapabiliyor mesela.
Hı hı.
Ben hani orada bir kendimi frenliyordum çünkü çok komik olabiliyor ve onu reddedemiyorsun yani. Hani o kadar iyi bir şey yapıyor ki biz yani orada işte o kadar saat çalışıp o yorgunlukla çekimdeyken bile herkes bir anda kahkahalarla gülüyor ve bir sette olduğunu unutuyor. Erdem'in öyle bir tehlikesi var. Onu dengelediğin zaman gerçekten hani böyle yazdığın şeyi 10 katına çıkarabilecek bir potansiyeli var.
Bir de şeyi <laughs> hakikaten <laughs> yeni menajerlik işi.
Erdem'in menajeri gibi <laughs> konuştum. Evet.
Ya şeyi güzel tutturmuşsunuz bir de denge olarak dedin ya, daha sert olabilirdi.
Bir de daha sert olsaydı sanki marjinalleşecekti. Şimdi daha toplumsal gerçekçi bir şey oldu. Demin de dedin ya, benim başıma da benzeri bir şey geçti.
Evet.
İnsanlardan da benzer bir şey diyorum. Orada mesela çok doğru bir denge tutturmuşsunuz.
Çok sevimli bir yanı var yani. O sevimliliğiyle korkunç olması biraz zorlaşıyor ama başarıyor tabii. Fakat yine de gözlerinde çok sevimli bir hal var.
<laughs> Ya işte komik olabildiği için bazı anlarda
O çıkıyor ama o ağız kokusu verdiği sahneler orada şeyi tam ortaya koyuyor. Onun dışında biraz daha zor bence o anlamda. Yani Erdem demek ki çok coşkulu şey, pozitif bir insan.
evet. Ya Erdem komik oynamayı seven bir oyuncu. Yani oyuncuların çoğunda bu var. Ve onu mesela Müfit Kayacan'la da çalıştım. Müfit Kayacan için oyunculuk çok komik oynamak, çok yetenekli ama yani onunla o anlamda uğraşmak gerekiyor. Erdem benim için filmin dengesiydi mesela yani hani daha komik olsaydı biz bu filmi daha az ciddiye alacaktık.
Erdem bir perde lazım.
Bir de hani böyle münferit bir şey de olsun istemedim. Yani çok böyle hani işte şunu sembol ediyor da demek istemiyorum ama hani psikopat hani böyle Amerikan filmlerinde olur ya böyle bir psikopat bir karakter olur, hikayenin nedeni olur. O da olsun istemedim. Böyle biraz onun dengesini kurmaya çalıştım. Yani yazarken de çekerken de kurguda da mesela daha da azalttık mesela. Hani ben kurgucu seçerken de Fransa'da 3-4 kurgucuyla görüştüm ve çalıştığım kurgucu bana tek bir laf etti. Orada ikna oldum. Başka bir şey söylemesine gerek yok. Dedi ki güvenlik görevlisi çok komik. Benim yaptığım 40 dakikalık versiyonu izlemişti kurguyu. Onu biraz daha karanlık yapmak daha mı iyi olur acaba? Tamam dedim, seninle çalışabilir miyiz? <laughs> Yani çünkü şey yani hani kendini kaptırıp işte onun o seyir keyfi yani hani bir izleyici olarak bir seyir keyfi veriyor sana. Orada filmin tonunu kaçırabilirsin. Yani bu film yani Erdem birazcık daha fazla komik olsa biz daha az ciddiye alacaktık bu filmi belki.
Bir de Erdem'in filmi olacaktı.
Daha az.
Esas çocukların yaşadığı şey oradaki.
Evet, doğru.
Evet.
Evet, başka sorumuz var mı? Bakıyorum. O zaman teşekkürler. Sizin eklemek istediğiniz bir şeyler var mı son olarak?
Yok, biz teşekkür ederiz festival ekibine, gönüllü arkadaşlara. Gerçekten mutlu olduk burada olduğumuz için.
Biz de sizi burada ağırlamaktan çok mutlu olduk. O zaman sonraki söyleşilerimizde görüşmek üzere. Aynı zamanda yarın da kendilerinin yarışma filmlerini Fransız Kültür Merkezi'nde de izleyebilirsiniz jüriyle birlikte. Görüşmek üzere.